Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ev turu çekiyorum. Ama başlamadan önce size küçücük bir açıklamam var. Ben bu videoyu ikinciye çekiyorum. Nasıl ikinciye çekiyorum? Arkadaşlar ben bu videoyu aslında çok daha önce yayınlayacaktım büyük ihtimalle. Çünkü videoyu ben daha önceden çektim. Ama sonra evimin çok boş olduğunu fark ettim ve eklemeler yapmaya karar verdim. Bu yüzden de videoyu baştan çekmek zorunda kaldım ve şimdi baştan çekiyorum. Ve iki video çekerken çok fazla zamanımı aldı. Bu yüzden videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuzdur ki ben bir tane gönderi, ne denir ona? Topluluk paylaştım. Onda da o yazlık eve taşımayacağımızı duyurdum. Çünkü bir anda şöyle bir şey geldi. Neden elimdeki imkanlara göre büyük eve taşınmak yerine gidip küçük eve taşınayım? Evet. Şaka şaka, böyle olmadı. Ben bu evi alamamıştım. Sonra o eve taşımaya karar verdim. Sonra bu evi aldım. Sonra da buraya taşımaya karar verdim. Böyle. Neyse ben ev turuna başlıyorum. Çünkü çok boş konuştum biraz. Özgünüm. Evet, demin özgünüm dedim. Özür dilerim. Neyse devam edelim. Şimdi evimizin önce giriş bölümünden başlıyorum. Burası zaten giriş. Merdivenler. Ha neyse. Ay ben neden bu kadar boş yapıyorum bu video? Neyse. Ay. Evet o zaman şöyle ev tanıtmaya başlayayım. Ay bir dakika, şu gözlüğü çıkaracağım. Yakıştı ama ya ben böyle video çekemem yani. Gözlüklü ben kendim gibi hissetmiyorum. Neyse. Bu arada saçımı değiştirdim. Çünkü kendim gibi hissedemedim. Böyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Sizin fikriniz ne? Lütfen yorumlara yazın. Kapımız. Burada böyle bir oturma alanı yapmaya karar verdik. Gayet güzel oldu bence. Yani misafir falan gelirse alakasız. Biz içeride oturuyoruz, koltukta oturuyoruz ama neyse. Ya hoş bir yer oldu. Yani takılmak için. Ben burada bayağı takılıyorum. Film falan izliyorum. Burada bir tane de küçük puf koyduk. Sığmayız diye. Burada da işte sehpa var. Bitki, bitki. Bu evi böyle çok fazla bitkinin olduğu bir ev yapmaya çalıştım. Umarım olmuştur. Bu tarafa doğru gidiyoruz. Burada top havuzumuz var. Merhaba Lia. Merhaba anne. Lia'cığım al sen burayı, sen tanıt. Tamam. İyi. Ben burada bekliyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an annem kamerayı bana devretti. Şu an ben burayı çekeceğim. Burası top havuzu. Çok güzel. Şöyle toplar fışkırıyor. Ben burayı çok sevdim. Yani özellikle evin en sevdiğim bölümlerinden biri. Çünkü ben çok istiyordum. Annemler de almıyordu yer yok diye. İyi oldu. Burası zaten ben bunlara eşya alırım onlar. Oyuncaklarım. Su şişemiz var.
Miau. Evet, Sushi de benimle oynuyor. Ve bu kadar. Anne al. Tamamdır. Evet arkadaşlar, orayı da Lia tanıttı. Şimdi bu tarafa geçebiliriz. Burası evimizin girişi. Küçük bir alan. Biraz dekoratif yapmak istedik. Arka tarafa şöyle bir, ne denir buna? Mangal denmez ki. Ateş kutusu. Ne denir ya? Neyse bu ateş işte. Ateş bu. Burada kedi taşıma kutumuz var sushi için. Ha bu arada arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Biz yakın zamanda şöyle bir karar aldık. Tavşan almak istediğimize karar verdik. Yani bir bakacağız. Tavşan da olmayabilir, başka bir şey olabilir ama yakın sürede bir hayvan sahiplenme alanına gittiğimiz bir video gelebilir. Ki gelecek galiba. Büyük ihtimalle gelir. Beklemede kalın. Evet, devam edelim. Burada posta kutusu. Scooter. Genelde ben kullanıyorum. Koltuk işte. Bu asma koltuğu ben çok seviyorum. Çok güzel. Genelde ben oturuyorum zaten. Evet, içeri geçebiliriz. Evet arkadaşlar, buradaki bavulları sorgulamıyorsunuz. Çünkü bunlara yer bulamadım. Allah! Ah! Buradaki bavullara yer bulamadık diye şu an buradalar yani. Yeni taşındık. Aa, bir dakika ya, ben bunları neden depoya götürmüyorum? Alt katta depo var. Orayı göstermeyeceğim ama neyse, videodan sonra götürürüm ben bunları. Klasik. Lia'nın eski bebek arabası. Vazgeçmiyor. Büyüdün diyoruz. Seviyorum diyor. Bu yüzden öyle süs gibi durmaya devam ediyor. Bilmiyor aslında. Neyse. Burası böyle bir alan. Heh, şunu göstereceğim. Bu çok güzel. Eski eve de yani ay taşınmayı düşündüğümüz eve de koymuştum. Ondan getirdim zaten. Dezenfektan, anahtar, bitki, tablo, aile tablosu. Tablo değil, aile fotoğrafı. Mutlu aile karesi. <laughs> Bu halı çok güzel bu arada. Ben her yere koydum bunu. Burada Sushi'nin pasaportu var. Şöyle. Burada sakız var. Sakız severim. Çiğneyelim. Böyle devam edeceğim. Burada bir tane böyle bir şey var. Hoş diye aldım. Ya bu sakız bitmeyecek galiba. Neyse ben çiğneyip geliyorum. Ben kayınbabamı yemek götürüp geliyorum. Burada da böyle bir tane cüzdanım var. Böyle bir tane ne ya? Direkt her zamanki cüzdanım işte. Neyse, kapatıyorum ben burayı. Sushi'nin yatağı. Çok seviyoruz. O da seviyor. Zaten bizim sevmemiz önemli değil. Onun sevmesi önemli. <laughs> Neyse, çok boş konuşuyorum. Bu video böyle bayağı boş konuşabilirim bu arada. Uyarayım.
Neyse devam edelim. Asansör işte burası. Evin bu arada 4 katlı olması benim çok hoşuma gitti. Bodrum katını yani çok sayar mıyım bilmiyorum. Çünkü orayı depo olarak kullandık. Kullanmadığımız eşyaları koyduk. Yani orayı göstermeyeceğim bu videoda. Yorumlara yazarsanız belki başka bir videoda gösterebilirim ama şu an öyle bir planım yok. Mutfağımız. Şimdi kabul ediyorum. Mutfak evle alakası yok. Ama bir yerlerden böyle bir tutturmuş gibi hissediyorum. Bir güzel geldi. O yüzden böyle koydum. Burada eşyalar işte. Tabak, çanak. Yiyecekler. Buzdolabım dolu. Dolu <laughs> arkadaşlar. Normalde ben taşındığım evlerde hiç böyle buzdolabımı göstermeyi tercih etmiyorum ama her seferinde gösteriyorum doldurup. Eski yiyeceklerden biraz koymuş olabilirim. Ama yani taşındık yani. Neyse devam edelim. Şu açayım şurayı. Burası masa. Kışın da şöyle koyacağız. Öyle güzel oldu bence bayağı. Ben sevdim. Burada bardak işte, meyveler. Güzel oldu. El alakası yok mobilyaların. Bir şey olmaz. Güzel. Burası Lia'nın. Eski evimizde de vardı. Evet. Burada da James ve salonumuz var. Merhaba. James, şimdi sana bir şey diyeceğim. De. Al şunu, sen çekiyorsun. Tamam. Ama oyun oynuyordum ya. Neyse. Tam da level geçiyordum. Neyse, neyse. Şimdi arka tarafta televizyon var gördüğünüz üzere. Şuralarda konsollar falan var. Oraları şu an çekemeyeceğim. Çünkü koltuğu biraz ittirmemiz gerekiyor. Yer bulamadık. Koltuk. Her zaman koltuğumuz açılıp kapanıyor. Masa. Süsümüz var. Lia'nın tablet kalemi neden burada bilmiyorum. Tableti bile burada değil. İşte bu niye açık kalmış ya? Neyse. Bu sushi'nin oyuncağı. Şöyle. Burada da bisküvi var. Bu kadar. Alabilirsin ya. Teşekkürler. Rica ederim. Evet arkadaşlar. Burası böyleydi. Bir dakika şurayı kapayacağım. Öbür taraf açık kalabilir. Hava geliyor. Burası böyleydi. O zaman ikinci kata çıkabiliriz. Evet, ikinci katımıza geldik. Öncelikle şu taraftan başlayacağım çünkü burada bir tane oda var. Burada renkli bir heykelimiz var. Çok güzel oldu bence. Ben çok beğendim. Zaten ben yaptırdım. Gayet güzel oldu. Arkadan gelen sesler için kusura bakmayın.
Bu arada yazlıkta olduğum için çok sık video atamıyorum. Çok kusuruma bakmayın. Elimden gelince video atmaya çalışacağım. Öyle. Burada kameralarımız var. Maşallah. Mikrofonlar var. Burası hem yani ben editlerimi yapıyorum, karakter editlerimi yapıyorum, video editlerini yapıyorum. James oyun oynuyor. İşlerimizi hallediyoruz. Yani burası karışık. Her şey için bir oda. Öyle. Bu benim kulaklığım şöyle. Bu benim kulaklığım. Bu da James'in. Öyle. O zaman diğer odalara geçelim. Evet, burası Sushi'nin alanı. Eski evimizde de var zaten. Burayı çok anlatmaya gerek yok. Sushi'nin yani yatak olarak da kullanıyor. Bir şey olarak da genel oyun oynama yeri gibi. En küçük bir ev gibi düşünün. Ya zaten biliyorsunuz, neyse. <laughs> Burada benim makyaj masam var. Koltuğum var. Koltuk biraz arkada kalmış ama neyse, onu düzeltirim ben, ittiririm. Burada çekmecede normal eşyalarım var. Öyle normal makyaj masam işte. Her zaman kullandım. Şimdi ben açıkça belirtmem gerekirse yatak odamızı çok sevdim. Her zaman kullandığım yatak koymak istemedim. Yeni yatak aldık arkadaşlar şu şekilde. Önüne de böyle bir şey koyduk. Masa gibi. Pardon arkadan gelen ses için. Böyle de koltuklar koyduk. Ben burada işte bilgisayarımda bir şeyler yapıyorum. Oturma yeri yani. Hem yatak hem oturma yeri. Gayet güzel. Şöyle göstereyim bu arada, buna ışıkları yanıyor. Böyle var. Böyle var. Bir de bu şekilde var. Kapalı kullanıyorum genelde ama şu sarılı olan bir hoşuma gidiyor. Bu çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum. Bu da gayet güzel. Bitkimiz var. Burası benim komodinim. Eşya koymadım henüz. Burası da James'in komodini. Yani şunu en kısa sürede başka bir yere alacağız ama koyacak bir yer bulamadık diye James'in komodinin üstüne koyduk. Neyse. Burası küçük bir oturma alanı. Çok seviyorum. Odayla alakası yok şu tablonun ama hoş durduğu için koyduk. Güzel. Burada günlüğüm var benim. Yani günlük notlarımı yazıyorum. Video fikirlerimi falan yazıyorum. Gayet güzel. Işık açık kalmış. Aa! Sabah sabah ne ışık yakması. Neyse, devam edelim. Şöyle. Burada giyinme alanımız var. Yine bu halı. Yine, evet yine. Bir dakika. Ha, burada kullanmamışım. Tamam. Yine bu halı arkadaşlar. Çünkü çok sevdim ben. Sorgulamıyorsunuz. Çünkü eve çok uyumlu. Evet, dolaplar. Yerleşmedik. Tam yerleşmedik. Kolileri daha açmadık. Depoda duruyorlar. Sırf video için böyle birkaç tane koymuş olabilirim. Evet. Burası James'in dolabı. Burası benim dolabım. Genelde yani dolapları ikiye ayırdığımız için böyle bir şey yapamıyorduk ama bu sefer böyle bir şey yaptık. Gayet güzel oldu. Eşyalarımız bu kadar değil. Daha fazla var ama bodrum katında. Yani öyle. Daha depoda koymadık daha. Neyse, devam edelim. Bu arada buraya kapı olsa çok iyi olurdu. Alakasız, sadece dekoratif durduğu için istiyorum.
Burada da tuvaletimiz var. Tuvalet gayet hoş ve sade oldu bence. Sadece burada bir çekmece olsa çok güzel olurdu. Ama olsun. Buraya da küçük eşyalar koymak için bir yer oldu. Hoş, güzel. Ayna her zamanki ayna. Tuvalet her zamanki tuvalet. Banyomuzu değiştirdik. Burada oturma alanı. Lia duştan çıkınca yani bilmiyorum. Ben onu kurularken burada oturuyor genelde. Veya ben ona duş aldırırken bazen alamıyor. Hastayken falan filan. Öyle şeyler, çok boş konuştum. Neyse. Burada şampuanlar falan var. Hepsi gelmedi daha bu arada. Hepsini yani aşağıda yarısı. Yani çok şey yapmayın o yüzden. Burası da Lia'nın odası. Ben Lia'nın odasını gerçekten çok sevdim. Eski odası da gayet güzeldi bence ama bu oda böyle bir ayrı bir hava veriyor da şu niye açık kalmış. Neyse. Bu oda ayrı bir hava veriyor bence. Çünkü böyle rengarenk. Yani ben Lia'nın odalarını genelde böyle sade yapmayı tercih ediyorum. Biraz böyle rengarenk yapmak istedik bu sefer. Lia da çok sevdi. Yatağı, oyuncak. Burada çekmece kıyafetleri var. Hepsi burada değil. Uyarı. Hepsi burada değil. Bodrum'dalar. Depo. Ya ben niye depoya Bodrum diyorum, neyse. Ay bu arada Bodrum'da yaşayanlar var mı? Ben çok severim Bodrum'u. Ama ben Bodrum'da yaşamıyorum. Neyse. Burada yine oyuncaklar var. Ha, bu çok eski bir oyuncak. Bunu hiçbir videoda görmemişsinizdir ama eski bir oyuncak. Bir yerlerden çıktı evden taşınırken. Çizim tableti falan filan var burada. Normal tableti oturuyor burada. Resim çiziyor bazen. Tablet oynuyor genelde. Çok oynuyor, çok oynuyor. Bağımlı oldu artık. Neyse. Burada oturma alanı var. Şunları da neyse. Şöyle yapayım da. Arkasına mı gitti? Aa, hı. Neyse burada kalsın. Burada da oyuncak kutusu var. O zaman bu katta tanıttığıma göre artık son katımıza, yani çatı katına çıkabiliriz. Arkadaşlar şimdi ben öncelikle size bir videoyu durdurup bir şey söylemek istiyorum. Şimdi şu odada benim başka bir, yani yakında çekeceğim bir videoyla alakalı bir şey var. O yüzden şimdi kaydı durduruyorum. Onları başka bir yere koyup geliyorum. Çünkü spoiler vermek istemiyorum. Çünkü çok güzel bir video. O yüzden neyse ben onları kaldırıp geleyim. Evet arkadaşlar, şu tarafa gidelim. Burası hem duş hem de böyle bir çamaşır alanı gibi düşündük. Ya buraları çok doldurmadım. Belki doldurabilirim. Çünkü genelde temizlik eşyaları yani Bodrum değil, pardon. Depoda duruyor. O yüzden buraya çok getirmedik. Sadece şu süpürge ortalıkta kaldı diye buraya koydum şu anlık. Ama yani burayı doldurmayı düşünüyorum. Çünkü çok boş geldi bana. Aslında buraya iki tane duş koyacaktım. Ondan sonra dedim ne alaka? Hem burada var iki tane olurdu. Hem aşağıda var. Ne alaka dedim. Yani burayı sadece havuzdan çıkınca duş almak için hızlı duş gibi düşünün. Buraya havlu koyacağım bu arada. Daha koymadım. Neyse. Şöyle geçelim. Burası şezlong işte arkadaşlar. Havuz başı alan. Gayet güzel. Havuzumuz. Havuz çok güzel. Havuz mükemmel. Havuz mükemmel. Gerçekten bu arada yani evden çok memnunum ben. Yani deniz manzarası olması ayrı güzel bence. Havuzu da var. Hem deniz manzarası hem havuzu var. Yani bence çok güzel. Sadece şuraya korkuluk yaptırabilsek çok iyi olur. Çünkü yani Lia çıkayım derken oradan atlamasın <laughs> korkuyorum. Neyse. O zaman şimdi öbür tarafa geçeceğim hızlıca. Şöyle. Evet. Burası da böyle bir alan yani. Çok boş oldu burası. Bu yüzden böyle bir alan koyduk. Akşamları oturmak için küçük bir spor alanı. Buraya şöylesine video çekebiliyorum. Allah. Hı. Burada içecekler var. Detoks suyu galiba bu. Benim mi? Bilmiyorum. Düşünmüyorum çünkü. Ben bir detoks metoks girmeyi düşünmüyorum. Hayatım düzeni kayar benim. Neyse. Mangal. Aşağıdakine o yüzden mangal demek istemiyorum. Çünkü gerçek mangal burada. O ateş çukuru mudur, kutusu mudur bir şey işte. Burası da böyle bir oturma alanı. Geceleri James'le oturuyoruz genelde. Videolar için kullanıyorum. Videolar için harika bir alan. Güneş alıyor. Bir dakika ya, burası neden açık kalmış? Sinek girdi içeri. Neyse. O zaman ben hemen burada videoyu bitireyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.